Herkese merhaba, ben Merve. Bu videomda sizlere makyaj temizleme rutinimi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ben makyajıma eğer dudağımda yoğun bir ruj varsa önce biraz rahatsızlık hissi verdiği için aslında rujumu temizleyerek başlıyorum. Bunun için de her zaman kullandığınız bir temizleme mendili, makyaj temizleme mendili. Ben bu markayı kullanıyorum. Salatalık özlü. Kala ya da Kala, nasıl tam olarak okunuyor bilmiyorum ama Cala diye yazılan. Bunu gratisten almıştım. Bir deniz, okyanus kokulusu vardı. Bir de salatalık özlüsü vardı. Ben salatalık özlü olanı seçtim. Önce şu şekilde rujumu çıkardıktan sonra yine aynı mendilimle cildimdeki fondötenimi şöyle önden bir akıtıyorum silerek çok yavaşça. Bugüne kadar çok makyaj temizleme mendili kullandım ama zannediyorum ki en çok bundan memnun kaldım. Çünkü yapısı çok yumuşak, cildimi tahriş etmiyor. Kokusu da güzel, salatalık kokusu. Makyaj temizleme mendillerini bence göz çevresinde kullanmamak gerekiyor. Çünkü göz çevremiz çok hassas olduğu için ben makyaj temizleme mendillerini sadece cilt makyajımı silerken kullanıyorum. Göz çevreme ve göz makyajımda kesinlikle kullanmıyorum. Boynuma da ben uyguladığım için fondötenimi boynumu da mutlaka siliyorum. Yani cilt bakım rutinime her zaman boynumu da hatta dekolte bölgeme kadar mutlaka dahil ediyorum. Biraz çirkin bir görüntü farkındayım ama kullandığım mendilleri göstermek istedim. Ben biraz fazla mendil kullandım. Mendillerimin boyutu ufak olduğu için. Eğer sizin daha büyük mendiliniz varsa aslında tek seferde cildinizdeki fondöteni büyük bir mendille de halledebilirsiniz, arındırabilirsiniz. Ama tabii ki ruj için tek bir mendil kullanmak bence doğrusu. Ama dediğim gibi ciltte büyük mendilde bir taneyle de olabilir. Evet, kaşlarımı da temizledim. Şimdi artık göz makyajını temizlemeye geçebiliriz. Daha önceki videolarımda da belki bahsetmişimdir. Ben genelde böyle çok fazla rimel sürmeyi sevdiğim için benim için en doğru makyaj çıkartıcı bu tarz çift fazlı olanlar. Yani şöyle salladığınızda birbirine karışan yağlı dokulu, üstte yağ altta su olan dokulu çift fazlı göz makyajı temizleyicileri. Bunun için Şöyle yuvarlak makyaj pamuklarından önce iki tane alıyorum. Her ikisini şöyle üst üste getirip ben bu sefer Sephora'nınkini tercih ettim. Siz her zaman memnun olduğunuz, kullandığınız çift fazlı makyaj ürününüzü kullanabilirsiniz. Pamuğuma dediğim gibi ikisini üst üste getirdim. Döküyorum ürünü. Pamuklarımı aldım ve gözüme çok hafif bekletip bastırıp bekleyeceğim biraz. Şöyle bakın bu şekilde. Şimdi ufak ufak çok nazik davranıyoruz göz çevremize. Bayağı bir çıktı. Bakar mısınız? Bekletince. Şimdi pamuğun temiz olan taraflarını çeviriyorum. Çünkü burası artık kirlendi. Temiz olan taraflarıyla devam edeceğim. Şöyle yukarı bakıyorum. Alt kirpiklerimdeki maskaraları ve kalemleri çıkarmak için. Diğer pamuğumun yine temiz tarafıyla aynı şeyi bu gözüm için yapıyorum. Göz makyajımızı da temizledik. Son durum şu şekilde. Şimdi bundan sonra ben aslında yüzümü her zaman kullandığım yüz temizleme jeliyle yıkıyorum. Yıkadığımı farz edelim. Yıkadıktan sonra Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyuyla bütün cildimden tekrar bir geçiyorum tonik niyetine. Siz bunu yıkamadan önce de yine temizleme amaçlı kullanabilirsiniz. Şimdi sıra geldi nemlendirmeye. Makyajımızı sildik, bütün cildimizi arındırdık. İlk yaptığım hemen göz çevresi kremimi sürmek. Şu anda Dirty Works'ün göz çevresi kremini kullanıyorum. Göz çevresi kremimden sonra Clarins'in gece kremini kullanacağım. Son olarak da Kanebo'nun dudak kremini kullanıyorum.
Makyaj temizleme rutinimin sonuna geldik. Burada uygulamada gösteremediğim biliyorsunuz yıkama faslı vardı. Siz mutlaka onu atlamayın ve yıkama faslını da makyaj temizleme rutininizin içine ekleyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz o zaman abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olun. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.